Vücut ağırlığımızın 5'te 1'ini oluşturan amino asitler diğer protein kaynaklarıyla karşılaştırıldığında bu çeşitliliğiyle farklı yaşamsal fonksiyonlarda hayati roller üstlenirler. Yeni videoya hoş geldiniz. Bugünkü konumuz en ekonomik bitkisel ve hayvansal protein kaynakları olacak. Ekonomik şartlar sağlıklı beslenmeyi her geçen gün daha da zor hale getirse de pes etmeden imkanlarımız doğrultusunda emek vermeye devam edersek dünden daha iyi olabiliriz. Kusursuz olmayı değil de dünden daha iyi olmayı hedeflediğiniz sürece hiçbir zorluk sizi yolunuzdan ayıramaz. Hazırsanız en ekonomik protein kaynakları videomuza başlayalım. Yeterli protein alımı sadece kas gelişimini hedefleyenler için değil, zayıflamaya veya spor yapmadan düzenli beslenmeye çalışanlar için de çok önemlidir ama şunu da tekrar hatırlatmak istiyorum. Tek başına protein veya tek başına herhangi bir besin sağlıklı beslenmenin temellerini oluşturmaz. Dengeli beslenmede temel prensip ihtiyaç duyduğumuz kalori miktarını dengeli bir şekilde makro gıdalara bölmek ve bu makroları tamamlayabilmek için en sağlıklı ve en ulaşılabilir kaynaklara yönelmektir. Önemli bir hatayla devam edelim. Fitness ve vücut geliştirmeyle ilgilenen bazı sporcuların yalnızca maliyeti göz önünde bulundurarak protein kaynağı olarak yumurta ve tavuk bazlı tek düze bir beslenme planı uygulamaları maalesef eksik bir yaklaşım. Çünkü tek düze beslenme günlük makro kalori ihtiyacını karşılasa da besin çeşitliliğinin kısıtlı olduğu tek düze programlar vitamin ve mineral açısından bazı eksiklikler meydana getirebilir. Uzun vadede bakıldığında da bu durum sağlıksızdır ve ileride vitamin mineral eksikliğine bağlı olarak sağlık sorunları yaşamanıza maalesef neden olabilir. En ekonomik protein kaynaklarına geçmeden önce proteinlerin, amino asitlerin ne olduğuna ve kas gelişim sürecimiz için neden önemli olduğuna da kısaca değinmek istiyorum. Özellikle amino asit kavramına ve çeşitlerine tam olarak hakim olmazsanız doğru protein kaynakları seçebilmeniz ve bunları beslenme planınız içerisinde doğru şekilde kombine edebilmeniz mümkün olmaz. Proteinler tüm canlı hücrelerde yer alan yaşamsal faaliyetleri gerçekleştirmede büyük bir öneme sahip organik moleküllerdir. Bir veya birden çok amino asitin dizilişiyle meydana gelen proteinler amino asitlerin diziliş sırasına göre çeşitlenir ve bu çeşitliliğiyle farklı yaşamsal fonksiyonlarda hayati roller üstlenirler. Protein kavramını anladıktan sonra proteinin yapı taşı olan amino asitleri anlamamız çok önemlidir. Vücut ağırlığımızın 5'te 1'ini oluşturan amino asitler bir araya gelerek proteinleri oluşturur. Doğada şimdiye kadar bulunmuş 20 çeşit amino asit vardır. Bunlardan 8 tanesi esansiyel olarak adlandırılan, vücutta sentezi gerçekleşmeyen, yani besin yoluyla dışarıdan almanız gereken amino asitlerdir. Bu amino asitlerden en bilinenler arasında yer alan histidin ve arginin amino asitleri gelişim çağına kadar vücutta sentezi gerçekleşebilen gruptayken yetişkinlik evresine ulaştığınızda vücutta üretimi gerçekleşmez ve dışarıdan alınması gerektiği için esansiyel amino asit grubunda yer alır. Dışarıdan temin edilmesi gereken diğer amino asitler ise valin, lösin, izolösin, lizin, triptofan, metiyonin, fenilalanin ve treonindir. Protein tüketimi sırasında önemli olan tek şey alınan protein miktarı değildir. Protein kalitesi de biyoyararlılık açısından oldukça önemlidir. Hayvansal kaynaklardan sağlanan proteinler bitkisel kaynaklara göre vücut tarafından daha iyi işlenebilir. Bu bitkisel proteinlerle kas yapılamaz anlamına kesinlikle gelmez. Çeşitli kaynaklardan protein miktarını karşıladığımızda amino asit içerikleri farklı farklı besinlerden sağlanacağı için vücut kompozisyonunu iyileştirme açısından da daha verimli olacak ve yakalamak istediğimiz dengeyi bize sağlayacaktır. Peki ya ne kadar protein almalıyız? Günlük protein ihtiyacı kişilerin hedefine, yaşına ve güncel fiziksel durumuna göre değişir. Yapılan araştırmalara göre genel sağlığı iyileştirmek ve yaşlanmaya bağlı kas kaybını önlemek için kilogram başına 1.2 ile 1.6 gram arasında protein önerilmektedir. Buna ek olarak ağırlık antrenmanlarından maksimum sonuç almak ve kas gelişimini sürdürmek isteyen bireyler için kilogram başına 1.6-2.2 gram protein önerilmektedir. Son olarak yapılan çalışmalar yağ yakım hedefiyle kalori açığı oluşturulan bir diyeti takip eden kişiler için kilogram başına 2.3 ile 3.1 gram protein tüketilmesini öneriyor. Bu bilgilere maksimum yağ yakımı için yapılması gerekenler videomda da değinmiştim. O videoyu henüz izlemediyseniz kanalımda bulabilirsiniz. Bu değerler bitkisel ve hayvansal tüm besinlerin içeriğinde yer alan protein miktarlarının toplamını oluşturuyor. Fakat vücut yağ oranınız fazlaysa ve beden kitle indeksiniz idealin üzerinde ise bu hesabı yaparken gerçek vücut kütleniz yerine yağsız vücut ağırlığınızı göz önünde bulunduran hesaplamaları kullanmanız daha doğru bir sonuç için daha uygun olur. Hesaplamalar yapılırken yaş, cinsiyet ve yapılan aktivite çeşidine göre bu rakamların değişiklik gösterebileceğini de unutmamalıyız. Ekranda yer alan tabloda besinlerin 100 gramında kaç gram protein içerdiğini inceleyebilirsiniz. Protein oranı yüksek bitkisel besinlerde karbonhidrat oranı da görece yüksek olduğundan ötürü protein kaynaklarını ele aldığımızda ilk olarak hayvansal besinleri düşünürüz. Burada dikkat etmemiz gereken nokta hayvansal besinleri protein kaynağı olarak kullanırken doymuş yağ miktarını kontrol altında tutabilmek için az yağlı veya yağsız kaynaklar tüketmeye özen göstermek ve yağ makromuzu tamamlarken doymamış esansiyel yağ asitlerini beslenmemize ekleyerek dengeyi sağlamaktır. Görece olarak bitkisel besin kaynakları hayvansal besin kaynaklarına oranla daha düşük bir maliyete sahip olduğu için hayvansal protein kaynaklarını kendi içinde değerlendireceğiz. Fiyatlar her geçen gün değiştiği ve satın alınan yere göre de ciddi farklılıklar gösterdiğinden aklınızı karıştırmaması adına genelde fiyat belirtmeyeceğim. Hazırsanız yumurtayla başlıyoruz. Besin değeri zenginliği yönünden hepinizin bildiği yumurta uzun süre tok tutması açısından da özellikle zayıflama programlarında sıklıkla tüketimini önerdiğimiz bir besin. İçerdiği protein miktarı ve biyo yararlılığı açısından da vücut geliştirme programlarında da yumurtayı sıklıkla tüketmeyi tavsiye ediyoruz. Çünkü anne sütünden sonra insan vücudunun neredeyse tamamını sentezleyebildiği en kaliteli protein kaynağını oluşturuyor. Protein değerlerinde kayıp gerçekleşmemesi için yumurtayı fazla pişirmemek gerekiyor. Orta seviyede pişirilmiş 50-60 gramlık bir adet yumurta ortalama 6-8 gram protein içeriyor. Son zamanlarda maliyeti ciddi şekilde artsa da hala protein ihtiyacını karşılamak için favoriler arasında yer veriyoruz. Zamlarına yetişebilmek mümkün olmasa da fiyat performans olarak değerlendirdiğimizde hala en ekonomik protein kaynaklarından birisinin yumurta olduğunu söylemek mümkün. Kırmızı et grubuyla devam ediyoruz. Son zamanlarda fiyatları ciddi şekilde artan bir diğer kaliteli protein kaynağı da kırmızı et grubundaki protein kaynaklarıdır. İçerdiği demir ve B12 vitamin bakımından da her bireyin haftada en az bir kere kırmızı ete öğünlerinde yer vermesi gerekiyor. Bu noktada en makul seçeneklerin başında kıyma yer alıyor. Marketlerdeki indirimleri takip ederek veya mahalle kasabınızla anlaşarak kıymayı en ekonomik şekilde temin edebilirsiniz. Eskiden teknoloji ürünlerindeki indirimleri takip ederdik. Uzun süredir maalesef gıda ürünlerinde indirim yakalamaya çalışıyoruz. Emin olun, biraz dikkatli olursanız tükettiğiniz birçok ürünü internetten kampanyalı olarak önemli indirimlerle almak mümkün oluyor. Bu eskiye kıyasla genel anlamda çok daha maliyetli olduğu gerçeğini de maalesef ki değiştirmiyor. Tekrar konumuza dönecek olursak et boyutları büyüdükçe porsiyon maliyeti artış gösterir fakat amacınız uzun süre tok kalmaksa midede daha uzun süre kalması açısından kuşbaşı ya da parça et de tercih edebilirsiniz. Kolesterolü olan bireylerin doymuş yağ tüketimine dikkat etmesi gerektiğinden haftada maksimum 2 gün protein kaynağı olarak kırmızı et tercih edebilirler. Kırmızı et grubunu en yüksek maliyetli hayvansal protein kaynağı olarak değerlendirebiliriz. Sırada balık var. Kırmızı etle karşılaştırdığımızda daha düşük kolesterol içeriğine sahip olan balık kalp damar sağlığı açısından da risk grubunda yer alan bireyler için iyi bir tercih olur. Ayrıca içerdiği omega 3 ile bağışıklık sistemi için de iyi bir destekleyicidir. Balık grubu maliyet olarak orta sınıfta değerlendirebileceğimiz bir aralıkta yer alıyor. Ancak kendi içinde tükettiğiniz türe göre de maliyeti değişkenlik gösteriyor. Hijyen güvenilirliği açısından birçok tüketici tarafından şüpheyle yaklaşılsa da dondurulmuş balıklar aslında sandığımızdan daha masum. Uzun süre saklanabilmesi için birçok hijyen basamağı ve sağlıklı ambalajlama işlemlerinden geçen dondurulmuş balıklara da öğünlerinizde yer verebilirsiniz. Piyasada somon gibi maliyetli balıkların yanında uskumru gibi yine omega 3 açısından zengin ve daha uygun fiyatlı balıklar da mevcuttur. Dondurulmuş bir şekilde kullanabileceğimiz gibi denizi olan bir şehirde yaşıyorsak balıkları mevsiminde tercih etmek de maliyetini düşürecektir. Hazırlık aşamasına değinecek olursak yağda kızartma besin değerlerinde kayıplara yol açabileceğinden ızgara veya fırında pişirme yöntemlerini tercih etmeliyiz. Ton balıklarına ayrı bir parantez açarak devam ediyoruz. Özellikle aktif iş hayatında öğün hazırlamakta zorluk yaşayanlar için kurtarıcı niteliğinde olan ton balığı son zamanlarda fiyat yönünden artışa gitmiş olsa da diğer protein kaynaklarıyla karşılaştırıldığında maliyet açısından orta seviyede olarak ifade edilebilir. 160 gramlık bir porsiyonun ortalama maliyeti markasına göre 20-30 lira bandında değişiyor.
Piyasada birçok marka yer aldığından en uygun fiyatlı ve ulaşılabilir markayı yaşadığımız bölgeye göre tespit edip genel olarak o bölgeyi, o markayı tercih edebiliriz. Tüketirken yağını iyice süzmek gerektiğini de aklımızdan çıkarmayalım. Tüm ton balığı çeşitlerini marka marka tür tür incelediğim videoyu da görmediyseniz kanalımdan ulaşabilirsiniz. Özellikle pratik ve besleyici olması nedeniyle tercih ettiğim ton balıklarına denk geldiğim büyük indirimleri Instagram hesabımda paylaşıyorum. Hala takip etmediyseniz Turkkan Berkay kullanıcı adıyla takibi alabilirsiniz. Vücut geliştirme dendiğinde ilk akla gelen protein kaynağı tavuk etiyle devam ediyoruz. Yüksek protein değeri ve kolay ulaşılabilirliği açısından tavuk eti de sıklıkla tercih edebileceğimiz kaynaklardan. Eskiye nazaran maliyet artsa da içeriği açısından diğer besinlerle kıyaslandığında hala ekonomik sınıfında değerlendirebiliriz. Özellikle derisiz olarak tüketilen tavuk göğüs eti 100 gramında ortalama 23 gram protein bulunduruyor. Bonfile, pirzola, kanat gibi kısımları yağ içeriği nedeniyle göğüs etine kıyasla yüksek olduğundan makro değerlerine dikkat edilerek ikincil olarak tercih edilebilir. Kimi çok seviyor, kimi ise nefret ediyor. Sırada hindi eti var. Birçok yönüyle tavuk etine benzeyen hindi eti de göğüs formda tercih edilebilir. 100 gram ortalama 20 gram protein içerirken fiyat olarak da tavuk etine aşağı yukarı yakın bir aralıkta yer alıyor. Özellikle hindi füme kahvaltılarda sıklıkla tercih edebileceğimiz alternatif protein kaynaklarından. Görünümü salama benzese de gördüğü işlemler ve besin değeri açısından salamla kıyaslanamayacak kadar masum bir besin. Yağ içeriği ise çok düşük olan hindi füme pratikliği nedeniyle ara öğünlerde de sıklıkla tercih ediliyor. Süt ürünleriyle devam ediyoruz. İlk sırada ise peynir var. Özellikle süzme peynir kazein içeriği bakımından oldukça zengin. Kazein kaslar tarafından yavaş sindirilen bir protein türü. Supplement olarak gece almak istersek maalesef çok pahalı. Eskiden Ramazan gelmeden herkes kazein stoklamaya çalışırdı. Şu an pahalılık nedeniyle adını anan maalesef yok. Diğer peynir çeşitlerine değinecek olursak kaşar peyniri gibi yüksek yağ içeriğine sahip peynirlerden ziyade lor peyniri, yağsız beyaz peynir gibi peynirler tüketmek daha uygun olur. Maliyet açısından her bütçeden insanın rahatlıkla erişilebileceği bir kaynaktır. Çoğu kişi yer vermiyor fakat kefiri de atlamamak gerekiyor. Fermente olduğundan içerisinde çok fazla faydalı bakteri bulunduran kefir de yine ara öğünlerde yer verebileceğimiz uygun fiyatlı ve sağlıklı protein kaynaklarından. Sade tüketmekte zorlananlar için marketlerde meyveli formları bulunsa da daha temiz bir beslenme için damak tadınıza uygun meyvelerle evde meyveli kefir yapmak daha uygun olur. Sıra süte geldi. İçerdiği laktoz sebebiyle sindirimi zor olan bu hayvansal protein kaynağını laktozsuz formda tercih etmek daha doğru olur. Akıllara hemen proteinli sütler gelse de büyük bir pratiklik sağlamalarına rağmen bence maliyeti çok yüksek. Sürekli olarak protein tozlarıyla karşılaştırılıp birbiri yerine geçebilecek ürünler gibi düşünülse de Proteinli sütlerdekinin kazein proteini, bildiğimiz protein tozlarındakinin ise whey proteini olduğunu unutmamak gerekiyor. Bu bağlamda proteinli sütleri gainer gibi düşünmek daha doğru olur. Yoğurtla devam ediyoruz. Bir besin düşünün ki neyle tüketirseniz onun yanına yakışıyor. Bağırsak floranız için de bulunmaz bir probiyotik kaynağı sağlıyor. Tüm bunları da cep yakmadan yapıyor. Aklınıza hemen ama süt ve süt ürünleri deriyi kalınlaştırıyor mu sorusu geliyorsa berkayturkkan.com'daki blog sayfamıza veya Instagram hesabımdaki Reels bölümüne gidin ve bu şehir efsanesinden kurtulun. Ben Mr. Olympia'ya adayım diyorsanız orası başka. Sıra geldi protein tozuna. Zamlardan etkilenen diğer bir protein kaynağı olan ve supplement kullanımında her zaman zirvede olan whey proteinler içerdiği yüksek protein miktarı nedeniyle sıklıkla antrenman sonrası tercih edilir. Protein tozları servis başına ortalama 25-30 gram protein içerir. Ekonomik alternatifleri seçmeye çalışırken amino asit profilini incelemeyi unutmayın. Güvenilir, piyasada uzun yıllardır yer alan kaliteli markalardan şaşmayın. Piyasa öyle bir hale geldi ki 11 senedir aktif olarak fitness'la ilgilenmeme rağmen her gün yeni bir supplement markası duyuyorum. En ucuzunu değil, fiyat performans karşılaştırmasında en iyi olanı tercih etmeniz sizin için çok daha iyi olacaktır. Sıra geldi fıstık ezmesine. Antrenman öncesi öğünlerde sıklıkla yer verilen, severek yenilen bir besin olan şekersiz yer fıstığı ezmesi aynı zamanda tatlı isteğini bastırmak için oldukça kaliteli bir alternatif. Bu noktada kendimizi kontrol edebilmemiz ise çok önemli. Yoksa dakikalar içerisinde kutuyu yarılayarak yüzlerce kalori almanız olası, aman dikkat. Gelelim herkesin beklediği daha ekonomik olan bitkisel protein kaynaklarına. Soya fasulyesiyle başlıyoruz. Vegan beslenmeyi tercih edenler için en iyi protein kaynaklarından biri olan soya fasulyesi de bütçeyi sarsmayacak nitelikte. Bitkisel protein kaynaklarında protein değerine bakarken karbonhidrat içeriğini de gözden geçirmeyi sakın unutmayın. Yoksa proteini tamamlayayım derken gereksiz kaloriler alarak hedeflerinizden uzaklaşabilirsiniz. Mercimekle devam edelim. Vegan beslenenler için de iyi bir alternatif olan mercimek sadece protein açısından değil, yüksek lif ve demir içeriği açısından da öğünlerde sıklıkla yer verebileceğiniz uygun fiyatlı besinlerden biri. Yeri gelmişken hemen bir hap bilgi de paylaşmak istiyorum. Yeşil mercimek ve diğer kuru baklagilleri fitik asitten arındırmak ve sindirimini kolaylaştırmak için haşlamadan önce bir tatlı kaşığı kadar karbonat eklenmiş suda bekletebilirsiniz. Olmazsa olmaz bir besin yulaf. Diğer tahıllar içerisinde en yüksek protein değerine sahip olan yulaf kahvaltılarda sıklıkla yer verebileceğiniz besinlerden biri. Gluten içermediği için intolerans şüphesi olanlar tarafından ekmek alternatifi olarak da tüketilebilir. Yulafı tüketmekte zorlanıyorsanız ince öğütülmüş alternatifleri tercih edebilirsiniz. Maliyeti klasik versiyona göre biraz daha yüksek olduğu için kampanya dönemlerini bekleyerek stoklamakta fayda var. Belki de aklınıza pek gelmeyecek bir alternatifle videoyu kapatalım. Kabak çekirdeği.
Yağlı tohum grubunda değerlendirebileceğimiz kabak çekirdeği kalp damar sağlığı açısından da oldukça faydalı. Besleyiciliği yönünden çiğ formunun tüketilmesi gerektiğini sakın unutmayın. Ara öğünlerde bitkisel protein kaynağı olarak değer verebilirsiniz. Özetle maalesef içinde bulunduğumuz ekonomik koşullar içinde sadece sağlıklı besinler değil, eskiye nazaran hemen hemen her besin daha yüksek maliyete sahip. Fakat dengeli ve planlı bir beslenme sürdürdüğümüzde toplu alışverişler yaparak ve yemeklerimizi kendimiz hazırlayarak bütçemize göre en makul ve sağlıklı şekilde ilerleyebiliriz. Sürdürülebilir olması açısından her gün veya gün aşırı yumurta tüketmek, genellikle tavuk, hindi ve balık gibi beyaz et grupları ağırlıklı olarak haftada en az bir defa kırmızı et tüketerek, haftada en az iki defa kuru baklagil tüketerek ve süt grubu besinleriyle peyniri ara öğünlerimizde veya ana öğünlerimizde destekleyici olarak yer vererek dengeyi sağlayabiliriz. Videonun başında da belirttiğim gibi koşullar zor olsa da kusursuz olmayı değil, dünden daha iyi olmayı hedeflersek ilerlemeyi ve gelişimi daimi kılabiliriz. Bilimin ışığında yepyeni içerikler için kanalıma abone olmayı, berkayturkkan.com'daki blog sayfamızı ücretsiz olarak incelemeyi ve gelecek videoya kadar sağlıklı ve güçlü kalmayı unutmayın.